Ruhunuzun derinliklerine yolculuk yapmaya hazır mısınız? Bugün sizlere birçok kişinin adını duyduğu ama tam olarak ne olduğunu bilmediği, bir kez deneyimleyenin ise hayatımda bir şeyler gerçekten değişti dediği çok özel bir şifa yönteminden bahsedeceğim. Theta Healing. Çocukluktan bugüne taşıdığımız travmalar, duygusal yükler, hatta atalarımızdan miras kalan inançlar. Sizce bunlar kaderimiz mi yoksa dönüştürebileceğimiz içsel programlar mı? Ya da sadece düşünce gücüyle bilinçaltımızdaki köklü inanç kalıplarını değiştirerek hayatımızın gidişatını gerçekten olumlu yönde değiştirebilir miyiz? Kulağa hem gizemli hem de heyecan verici geliyor, değil mi? İşte bu videoda Theta Healing'in perde arkasını, nasıl çalıştığını ve ne kadar etkili olabileceğini birlikte keşfedeceğiz. Eğer kendinizi sıkışmış hissediyorsanız, hayatınızda sürekli aynı döngüler tekrar ediyorsa ya da neden olmuyor sorusunu sık sık soruyorsanız belki de cevap bilinçaltınızda gizlidir. Hazırsanız zihninizi bir kenara bırakın, kalbinizi açın. Başlıyoruz. Theta Healing bin dokuz yüz doksan beş yılında Amerikalı şifacı Vianna Stibal tarafından geliştirilen ve o günden bu yana dünya genelinde milyonlarca insan tarafından kullanılan güçlü bir spiritüel şifa yöntemidir. Vianna kendisine ölümcül bir hastalık teşhisi konduğunda bu tekniği ilk kez kendi kendine uygulamış ve mucizevi bir şekilde iyileştiğini fark etmiştir. Bu deneyim Theta Healing'in temelini oluşturmuş ve zamanla teknik geliştirilerek bugün bildiğimiz hale gelmiştir. Bu yöntemin temelinde oldukça derin ama aynı zamanda basit bir gerçek yatar. Bilinçaltında taşıdığın inançlar hayatında yaşadığın her şeyi belirler. Yani yaşadığımız ilişkiler, iş hayatında tekrar eden problemler, sağlıkla ilgili zorluklar ya da bolluk ve bereketle ilgili engeller. Tüm bunların kökeninde farkında bile olmadığımız bilinçaltı inanç kalıpları yer alıyor olabilir. İşte Theta Healing bu derin inançlarımıza ulaşmamıza ve onları sevgiyle dönüştürmemize olanak tanır. Bu teknikle kişi bilinçaltında yıllardır taşıdığı, hatta çoğu zaman çocukluktan ya da atalarından miras olarak getirdiği sınırlayıcı inançları fark eder. Onları bırakır ve yerine pozitif, destekleyici ve yaşamını ileriye taşıyan yeni inançları yerleştirir. Bu süreçte beynin teta dalga boyuna geçmesi sağlanır. Daha iyi anlayabilmemiz için biraz beynimizin dalga frekanslarından bahsetmemiz gerekir. Beynimiz gün içerisinde sürekli olarak değişen beyin dalgaları aracılığıyla çalışır. Bu dalgalar bilinç düzeylerimize göre farklı frekanslarda hareket eder ve her biri zihin durumumuzu, duygularımızı ve algımızı etkiler. Tıpkı bir radyo frekansı gibi. Beynimiz de farklı kanallara ayarlanabilir. Theta Healing'in kalbinde yer alan bu frekanslar aslında şifanın kapılarını açan birer anahtar gibidir. Beynin ilk frekansı beta dalga frekansıdır. Günlük yaşamda konuşurken, bir problemi analiz ederken ya da odaklanmış bir şekilde çalışırken beynimiz beta dalgasındadır. Bu frekans bizi dış dünyaya bağlar, mantıklı düşünmeyi ve karar vermeyi sağlar. Ancak fazla beta zihinsel yorgunluğa, endişeye ve stres hissine neden olabilir. Diğer bir frekans alfa frekansıdır. Gözlerimizi kapattığımızda, derin bir nefes aldığımızda ya da doğada yürürken beynimiz alfa frekansına geçer. Burası gevşeme, hayal kurma ve içsel sakinlik alanıdır. Hafif meditasyonlarda da genellikle alfa düzeyi aktif olur. Bir diğer frekans teta frekansıdır. Ve işte asıl sihir burada başlar. Teta dalgası uyanıklıkla uyku arasındaki o gizemli geçişte, yani tam anlamıyla bilinçaltının kapısının aralandığı noktada devreye girer. Bu frekansta zihin mantıksal analizden uzaklaşır ve sembollerle, duygularla, anılarla konuşmaya başlar. Teta frekansı aynı zamanda sıfır yedi yaş arasındaki küçük çocukların beyin frekansıdır. Bu yüzden çocuklar bu dönemde gördüklerini ve duyduklarını kolayca bilinçaltına kodlarlar. İşte bu sebepten inanç sistemimizin temelleri de genellikle bu yaşlarda atılır. Ve diğer bir frekans da delta frekansı. Delta, derin uyku sırasında aktif olan beyin frekansıdır. Fiziksel bedenin kendini onardığı, hücre yenilenmesinin gerçekleştiği, bilinçli farkındalığın tamamen devre dışı kaldığı noktadır. Şimdi konumuz olan teta frekansına biraz daha detaylı değinelim. Teta frekansı saniyede dört ile sekiz hertz arasında olan ve genellikle derin meditasyon, hipnoz ya da rüya hali sırasında aktive olan beyin dalgasıdır. Yani kişi bu frekansa geçtiğinde bilinçaltına doğrudan erişim sağlanır. Theta Healing bu teta haline bilinçli bir şekilde geçerek kişinin enerjik düzeyde yeniden yapılanmasına imkan tanır. Uygulayıcı bu yüksek bilinçle iletişim kurarak danışanın enerji alanındaki inançları tespit eder ve bunların dönüşümünü yönlendirir. Kısacası Theta Healing inananlara göre spiritüel şifa, bilinçaltı temizliği, enerji çalışması ve yaratım gücünün birleştiği çok katmanlı bir dönüşüm aracıdır. Sadece zihinsel değil, aynı zamanda duygusal, fiziksel ve ruhsal düzeyde de etkiler yaratabilmektedir. Ve belki en güzel tarafı da her insanın kendi içsel yolculuğunda bu tekniği öğrenebilir ve hayatına uyarlayabilir olduğudur. Theta Healing uygulamalarında amaç, danışanı bilinçli bir şekilde Theta frekansına geçirebilmektir. Bu sırada kişi ne tamamen uyanıktır ne de derin bir uykudadır. Bir tür trans, farkındalıklı rüya hali gibidir. Uygulayıcı bu bilinç düzeyine geçerek kişinin enerji alanında çalışmaya başlar. Bilinç altındaki travmalar, blokajlar, kalıplaşmış inançlar tek tek ortaya çıkarılır. Bilinçli zihnin filtrelerinden geçmeden doğrudan bilinçaltı ile iletişim kurabilmek dönüşümün kalıcı olmasını sağlar. Çünkü bilinçaltı hayatımızın yaklaşık yüzde doksanını biz farkında bile olmadan yönetmektedir. Teta frekansına geçmek aynı zamanda kişiyi daha derin sezgisel algıya da açabilmektedir. İçsel rehberlik artabilir, kişinin evrensel bilgiye bağlanması kolaylaşabilir. D N A düzeyinde iyileşmelerin ve hücresel dönüşümlerin bu frekansta başladığı da söylenmektedir. Kısacası teta dalgası sadece bir beyin frekansı değil, aynı zamanda şifanın, içgörülerin ve bilinçaltı dönüşümünün kapılarını aralayan kozmik bir geçit olabilir. Theta Healing seansları genellikle oldukça sakin, huzurlu ve güvenli bir ortamda gerçekleştirilir. Uygulayıcı ve danışan karşılıklı oturur Ya da bazen danışan uzanmayı tercih edebilir. Seans boyunca bilinçli bir sohbet gibi görünse de aslında çok daha derin, bilinçaltı seviyesinde bir dönüşüm çalışması yapılır. Peki bu seans nasıl ilerler? Adım adım bakalım. İlk olarak niyet ve konu belirlenir. Seans, danışanın hayatında dönüştürmek istediği bir konuyu dile getirmesiyle başlar. Bu konu genellikle bolluk bereket eksikliği, tekrar eden ilişki sorunları, başarıya ulaşamama, özgüven eksikliği, fiziksel rahatsızlıklar ya da sürekli kendini sabote etme gibi alanlarda olabilir. İkinci adım teta frekansına geçiştir. Uygulayıcı kısa bir yönlendirmeli meditasyonla hem kendisini hem de danışanı teta beyin dalgası seviyesine geçirir. Bu danışanın bilinçaltına erişim sağlamak için oldukça kritik bir aşamadır. Çünkü teta hali zihnin savunmalarını aşağı indirir ve değişime açık bir alan yaratır. Üçüncü adım yaratıcı enerjiyle bağlantı kurmaktır. Theta Healing spiritüel bir şifa tekniği olduğu için seans sırasında yaratıcı enerjiyle bağlantı kurulur. Amaç koşulsuz sevgiyle şifa alanını aktive etmektir. Sonraki adım bilinçaltı inançların tespiti ve kas testi ile onaylamadır. İşte işin en dikkat çekici kısmı başlar. Bilinçaltında yatan inanç kalıpları keşfedilir, uygulayıcı güçlü sorular sorarak sorunun kök nedenini bulmaya çalışır. Ancak sadece danışanın söylediklerine güvenilmez. Çünkü bazı inançlar öylesine derindir ki kişi onları farkında bile olmadan taşır. Bu yüzden kas testi devreye girer. Ona da birazdan değineceğim. Ve son adım inançların dönüştürülmesidir. Tespit edilen sınırlayıcı inanç, danışanın onayı alındıktan sonra uygulayıcı tarafından yaratıcı enerjiden izin alınarak pozitif bir inançla değiştirilir. Örneğin ben değersizim gibi bir inanç, ben kendimi değerli ve yeterli hissediyorum inancıyla değiştirilir. Bu süreçte kişi enerjisel düzeyde indirilen bu yeni inancı hisseder ve çoğu zaman bedensel tepkiler verir. Gözyaşı, sıcaklık, titreme ve rahatlama gibi. Theta Healing seansları genellikle kırk beş dakika ile bir saat arasında sürer ve bazı kişiler ilk seansta bile hayatlarında ciddi farklar yaşamaya başladıklarını söylemektedir. Şimdi de Theta Healing'in en mistik ama bir o kadar da bilimsel temellere dayanan bölümlerinden biri olan kas testini beraber inceleyelim. Bu yöntem bedenin bilinçaltıyla doğrudan iletişim kurduğu bir araç gibidir. Çünkü bedenimiz zihnimizin farkında olmadığı şeyleri bilir. Ve ilginçtir, bilinçli zihnimiz yalan söyleyebilir ama bedenimiz asla. Kas testi aslında bedenin elektriksel ve manyetik alanına dayalı bir sistemdir. Vücudumuz bir soru karşısında stres ya da rahatlama hali yaşar. Bu da kaslarımızın enerjik tepkisini değiştirir. Kaslar ya güçlü kalır ya da zayıflar. İşte bu fark doğru yanlış ya da evet hayır cevabını verir. Kas testinin en temel ve evde uygulanabilir versiyonunun adımlarını incelediğimizde ilk olarak ayakta dik durmalısınız. Sonra gözlerinizi kapatarak ve birkaç derin nefesle birlikte rahatlamalısınız. Bir niyet belirlemelisiniz. Örneğin doğru cevabı almak istiyorum gibi. Sonra yüksek sesle bir inancınızı söylemelisiniz. Örneğin ben kendimi seviyorum ya da para benim için kolayca gelir ya da ilişkilerde hak ettiğim sevgiyi bulurum gibi. Eğer bedeniniz öne doğru hafifçe eğiliyorsa bu inanç bilinçaltınızda kabul görüyordur.
Yani cevap evettir. Ama eğer bedeniniz geriye doğru çekiliyorsa bilinçaltınız bu inancı desteklemiyor demektir. Yani cevap hayırdır. Bu da genellikle orada bir blokaj, travma ya da olumsuz kayıt olduğu anlamına gelir. Bazı kişiler bu testi yaparken şaşkınlık yaşar. Çünkü bilinçli olarak ben inanıyorum dediği bir şeye beden olumsuz tepki verir. İşte bu Theta Healing'in büyüsünün başladığı andır. Kas testiyle neler keşfedilebilir? Birkaç örnek veririm. Mesela ben başarılı olmayı hak ediyorum. Aşkı hak ediyorum. Zengin olmak benim için güvenli. Babamın sevgisini hak ediyorum. Kendime güveniyorum gibi. Bu gibi cümlelerle hem kişisel hem de soyut inançlar test edilebilir. Siz de bir deneyin ve lütfen tecrübelerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Ayrıca Theta Healing seanslarında bu kas testleri seansın temel navigasyon aracıdır. Çünkü gerçek dönüşüm sorunun kök nedenine ulaşılıp o bilinçaltı kaydı değiştirildiğinde başlamakta olduğuna inanılır. Theta Healing'in kalbindeki en güçlü araçlardan biri inanç dönüşümüdür. Örnek olarak para kazanmak zordur şeklinde bir bilinçaltı inancınız olduğunu varsayalım. Bu inanç yüzünden farkında olmadan para kazanmayı zorlaştıran durumları kendinize çekebilir, para kazansanız bile elinizde tutmakta zorlanabilirsiniz. Çünkü bilinçaltınız için zorluk hak edilmiş bir gerçekliktir. İşte bu noktada Theta Healing devreye girer. Uygulayıcı danışanı meditatif bir halde Theta beyin frekansına geçirerek bilinçaltı ile doğrudan iletişime geçer. Ardından sizi yönlendirerek o inancın kökenine ulaşmaya çalışır. Bu süreçte sorulan bazı sorular şunlar olabilir. Bu inancı ilk ne zaman duydun? Bunu sana kim söyledi ya da kimden duymuş olabilirsin? Bu inanç kime ait olabilir? Annen mi, baban mı, öğretmenin mi ya da toplum mu? Bu inanç sana ne kazandırdı? Ne işe yaradı gibi. Bu soruların yanıtları zihninizde yankı buldukça bilinçaltınızdaki inanç yüzeye çıkar. Ardından o inanç pozitif ve destekleyici bir inançla değiştirilir. Örneğin para kazanmak kolaydır. Ben bolluğu hak ediyorum. Para sevgiyle bana akar. Bollukla barış içindeyim. Zenginlik ruhsal gelişimimle uyumludur gibi. Bu dönüşüm sürecinde hem danışanın bilinçli onayı alınır hem de yaratıcı enerji ile bağlantıya geçilerek bu inancın yüklenmesine izin istenir. Çünkü Theta Healing'in etik temeli kişinin özgür iradesine saygı göstermek. Danışan izin vermediği sürece herhangi bir inanç değişimi yapılmaz. Bazı durumlarda danışan bir inancı bırakmakta direnç gösterebilir. Çünkü o inanç ona güvenlik hissi, aidiyet ya da bir kimlik sunuyor olabilir. Bu durumlarda uygulayıcı bu direnci de şifalandırmak üzere çalışır. Böylece sadece bir cümle değişmez, kişinin tüm yaşam enerjisi ve bakış açısı dönüşmeye başlayabilir. Theta Healing'de yapılan her inanç yüklemesi sonrasında danışanın enerji alanında bir hafifleme, zihninde ise berraklık hissi oluşur. Bu dönüşümler sadece duygusal değil, fiziksel düzeyde de etkilerini gösterebilir. Theta Healing herhangi bir dinin ya da inanç sisteminin tek elinde değildir. Bu yöntem ne bir tarikat öğretisi ne de belirli bir felsefi görüşün temsilcisidir. Tam tersine Theta Healing'in özü evrensel olanla bağlantıya geçmektir. Yani her insanın içinde var olan yaratıcı güçle yeniden bağ kurmasını sağlamaktır.
Burada önemli olan şey kişinin kalbini açarak bu şifa enerjisini kabul etmeye ve içsel dönüşüme niyet etmesidir. Çünkü gerçek şifa sadece bir teknikle değil, insanın içten gelen isteğiyle mümkün olur. Bu yüzden Theta Healing'e başlamak için özel bir dine, mezhebe ya da spiritüel altyapıya sahip olmanız gerekmez. Tek gereklilik değişime açık olmak ve kendi içsel rehberliğinize güvenmektir. Birçok kişi Theta Healing yolculuğuna bilinçaltı inançlarını değiştirmek için başlasa da zamanla daha derin bir keşfe doğru ilerler. Ben kimim, ruhum ne istiyor, hayat amacım ne olabilir gibi sorulara cevap ararken kişi sadece zihinsel ve duygusal blokajlarını değil, aynı zamanda spiritüel bağlantılarını da yeniden kurar. Theta Healing seanslarında hissedilen huzur, içsel güven ve sevgi hissi kişiye kendini bir bütünün parçası gibi hissettirir. Bu da çoğu zaman sadece kişisel dönüşümle kalmaz. Kişinin çevresiyle, ailesiyle, iş hayatıyla olan ilişkilerinde bile gözle görülür iyileşmeler sağlar. Çünkü içten gelen bir dönüşüm dış dünyada da yankı bulur. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ruhunuza iyi bakın. Dengede kalın.